Ah, tamam. Bak işte bu daha iyi.
Sevgili olduklarını sanmıyorsun değil mi? Sevgili değiller.
Ah. Vay vay, şuna baksana.
Bu kesinlikle doğru tapınak.
Şu da bildiğin Çintemani taşı gibi duruyor, değil mi?
Buralarda bir yerde gizli bir geçit olmalı. Bu elemanı daha önce görmüştüm. Kollarla alakalı bir şey olmalı.
Buralarda bir yerde bir andaç var mıdır acaba?
Yukarı çıkmam gerekiyor ama nasıl? Dayan, şu şeye biraz daha yakından bakacağım.
Tabii tabii. Ben buralarda beklerim. Doğru olduğundan emin misin?
Kalk bakalım. Nasıl görünüyor?
Nereden bilebilirim ki? Lanet defter senin elinde.
Tamam. Pekala.
Aferin.
Sağ ol.
Bayağı bir şanslısın.
Tamam hadi itiraf et. Etkilendin.
Evet, sana bir muz fırlatacağım. Hayır. Sen iyi misin?
İyiyim.
Ah, seni izlerken bile yoruldum. İyi işte.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir dakika.
Ne oldu?
Chloe, bu basit bir hançer değil. Anahtar bu.
Pekala. Bakalım bu şey neyi açıyor?
Bu bayağı ürkütücü ama...
İşte bir şey oldu mu?
Su akmaya başladı. Ve açılan kapıyı buldum ben. Başardık.
İşin aslı ben başardım. Hemen geliyorum.
Ne diyorsun? Var mısın?
Bayanlar önden.
Dediğin gibi olsun.
Ah, Tanrı'ya şükür klostrofobik değilim. Ah, İşin aslı burası oldukça romantik bir yer.
Pekala. Çiçekler ve çikolatalar nerede?
<laughs> Sen hiçbir zaman öyle bir kız olmadın ki.
Beni çok iyi tanıyorsun. Bizi yerin 30 metre altındaki karanlık ve küçük bir yerde bırakmayacaksın, değil mi?
Muhtemelen. Birazcık atlamamız gerekiyor.
Ah! Birazcık.
Tamam, belki biraz hafife aldım.
Peki buna ne diyorsun?
Görünüşe göre bir tür ağaç.
Yani bunun Cintamani taşıyla ne alakası var?
Bilmiyorum. Ah, burası gitgide açılıyor.
Tamam. Aa, inanamıyorum. Kafa buluyor olmalısın.
Ah, hadi daha kötüsü de olabilirdi ha? <laughs> Tamam, bu daha kötüydü.
Evet, bu oldukça romantik.
O mekanizma. Bir fikrim var. <laughs> Başardım. Buradan defolup gidelim.
Evet, film şeridi hala gözümün önünde.
Pekala, hadi benimle gel.
Ah, karnım acıktı. Vay anasını.
Tamam, mekan burası olmalı.
Hey!